Sibel Yalçın, hoş geldin. Neler yapıyorsun hemen söyle.
Ee, bugün biz de konsepte uygun olsun diye aşk cupcake'i yapacağız. Ee, isterseniz ben tarifi vermeye başlayayım Derya Hanım. Bunun için önce kuru bütün malzemelerimizi eleyeceğiz.
Hı, kapalı mı?
Şöyle yapayım. Bir buçuk su bardağı unumuz var. Bir çay bardağı kakaomuz var.
Neydi bunun adı?
Aşk cupcake'i.
Ay, fincan kek, aşk. Aşk fincan keki, aşk cupcake'i.
Cupcake'i.
Evet.
Vanilyamız var. Hepsini eleyeceğiz. Yani bütün kuru malzemeler elenecek.
Bu neydi?
Bir çay kaşığı kadar karbonat ve kabartma tozumuz var. Şöyle ben alayım birazcık. Birazcık da şundan alacağım.
Bu ne?
Birisi kabartma tozu, birisi karbonat. Birer çay kaşığı.
Evet, her şeyi eledim. Basit bir şeye benziyor.
Çok basit, çok basit. Öyle karıştırması işte saatlerce yumurtanın e, sarısı, işte yumurtayla şekeri çırpma olayı da yok Derya Hanım. Şimdi buraya şekerimizi koyacağız.
Aa, çok kolay bir şey gösteriyorsun.
Hepsini böyle karıştırdıktan sonra iyice birbirine yediriyoruz.
Süpermiş.
Sonra dörtte üç su bardağı ayranımız var. İki tane yumurtamız var. Yarım su bardağı da sıvı yağımız var. Bunları iki dakika çırpıyoruz. Yani şimdi koyacağız onları.
Ha, koyacağız mı?
Evet, evet, evet. Bunu.
Evet. Dur bir dakika arkadaşlar. Evet.
Peki.
Ee, yağ vardı, süt ve yumurta.
Yok, ayran.
Ayran, ayran. Ha, bu ayran o kadar e, önemli ki yabancılar ayran yerine başka bir şey kullanıyorlar. Ne kullanıyorlar orada? E, hatırlayamadım.
Ee, ekşi krema diyor onlar.
Ekşi sour cream e, diye bir şey kullanıyorlar galiba.
Hı.
E, bulunmadığı için ayranla, hakikaten ayranla çok farklı bir şey oluyor.
Türkiye'de bulunmadığı için biz ayran kullanıyoruz.
Böyle hani sünger sünger böyle içi delik delik oluyor.
Lezzet, evet. Ya bunu pasta yaparken de bu keki kullanabilirler. Yani pasta, kek, pandispanya olarak kullanabilirler.
E, bizim Şefika'nın da böyle bir tarifi var. Bunu e, ne için kullanabilirlerdi?
Pasta yaparken pandispanya olarak.
Çok güzel.
Yani arasına kremalar, meyveler koyarak.
Şunun malzemelerini bir kere verebilir miyiz arkadaşlar? Bu her zaman işimize yarayacak basit kolay bir şey.
Evet.
Çok da e,
Bunu biz şimdi arada hemen iki dakika mikserle karıştıracağız.
evet, dur malzemeler gelsin bir kere daha.
Peki.
Arkadaşlarım veriyor şimdi. Alttan mı geçtiler? Ne oldular? Ha, şimdi verecek. Bir saniye, bir saniye. Evet, geldi. Bakın yazabilirseniz yazın. Bazen böyle fotoğraf bile çekiyorlarmış Sibel. Oradan gidip fotoğrafı çekip sonra bakıyorlarmış izleyicilerimiz.
Çok güzel bir fikir.
Evet.
<laughs> Çok güzel.
E sonra ne yapıyoruz?
Daha sonra ben kremasını hazırlayacağım. Şekil verme aşamasına tabii tekrar görüşeceğiz. Ee, bunun içinde bir çorba kaşığı kadar tereyağımız var.
Biz bugün kızılcık marmelatı kullandık ama arzu edenler ahududu reçeli, vişne reçeli, böğürtlen reçeli blenderdan geçirerek kullanabilirler. Bundan da ekliyoruz içerisine. Aslında orijinal tarif internetten, yabancı bir siteden.
Oo,
O tamamen tereyağı, pudra şekeri ve vişne suyuyla yapmış. Ee, o biraz bizim damak tadımıza çok viş, tereyağı, sırf tereyağı çok ağır geldiği için ben bir kere denemiştim.
bu çok güzel. Aa, renk olacak şimdi.
Ben değiştirdim onu.
Ne güzel olmuş. Çok iyi, daha iyi.
Bu şekilde yaptım. Bir de labne peynir ekleyeceğim ben biraz daha hafif olsun diye.
Buna. Aa, çok güzelmiş.
Labne peyniri ekledikten sonra çok bana böyle kırmızı gelmezse birazcık gıda boyası ekleyebilirim. O da bakıp karar vereceğim.
Süpersin. Ay kızılcık ne güzel e, koktu.
Evet.
Mutfağa geldik. Ya bu ülkede çok çok güzel insanlarımız var.
Güzel insanlar var. Evet.
Yani e, hakikaten bir öğretmen insanı hepimiz düşünelim. Ne kadar önemli. Olumlu ya da olumsuz. Yani e, öğretmenimiz bizim önümüzdeki örneğimiz, rehberimiz. Evet.
Evet yani.
Buyurun efendim. Ne yapıyoruz? Hadi gelelim sevgililer gününe. <laughs> Ya ama sucuk kokacağız.
Şimdi korkmayız Derya, o kadarcıkla bir şey olmaz.
Olmaz diyorsun. Ama ne olacak?
<laughs> İçinde ince bir dilim bir şey olmaz. Önce hamurumuzu hazırlayacağız. Kekimiz fırında pişiyordu. Daha sonra bunun da şekil verme aşamasını ve kekin ikisini aynı anda göstereceğim. Ben buraya ilk etapta dört su bardağı kadar unumu koydum ama gerektikçe kulak memesi kıvamına gelene kadar un ekleyeceğim. Burada şu an var ama yetmeyecek o.
Dört su bardağı un var yani bunun içinde.
Kulak memesi kıvamına gelene kadar ben ekleyeceğim.
Evet.
Unumuzun üzerine instant mayamızı ekledik. Toz şekerimiz. Bir tane yumurtamızın akı sarısını üzerine kullanacağız. Tuzumuz.
Tamam. Güzel bir hamur.
Bunu böyle biraz karıştırıp.
Bu böyle pizza gibi mi oluyor?
Aslında top pizza diye geçiyor çünkü göreceksiniz biraz sonra bir kat sucuk, bir kat kaşar, tekrar üstüne bir kat e, koyacağız.
Ha, tek tek böyle at- atıştırmalık
Top yapıp üzerine de işte baharatlar, e, değil, baharat değirmeni var.
koyacağız.
Ondan e, üzerine de baharat dökeceğiz. Top pizza diye geçiyor aslında ama poğaça da diyebiliriz, fark etmez.
Ama çok güzelmiş. Yani e, hafta sonu da yapılabilir.
Şimdi evet, suyumuz e, bir buçuk su bardağı ekliyoruz. Pardon, hepsini de koymamışız. Evet. Bir buçuk çay bardağı kadar da sıvı yağımız var. Bununla kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Tabii evde e, hanımlar daha müsait olacaktır. Bunu biraz dinlendirsinler. Ondan sonra top verme şekli halinde görüşeceğiz tekrardan.
Çok güzel, çok güzel.
Teşekkür ederim.
E, güzel bir hamur.
Ee, sucuk var, peynir var. Başka neler var orada kullan?
O kadar. Üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Bir de böyle içerisinde tane kekik, karabiber, kimyon, deniz tuzu, pul biber evden getirdim.
Karışık baharat. Bu, sen bunu evden mi getirdin? E belli. Ben bizim böyle bir şeyimiz yoktu diyorum.
<laughs>
Evden. Bu karışık baharatlar ben bir kere şimdi var, satılıyor.
Satılıyor marketlerde.
Eskiden yoktu. Ben böyle e, alırdım. Çok meraklıyım baharata. Mesela ben bakayım bunun kokusuna. Mesela ben bu karışık baharatı salataların sosuna koyuyorum. O kadar güzel oluyor ki.
Ben mesela omlette de çok güzel oluyor.
Omlette de güzel oluyor.
Hemen yumurtanın üstüne çok farklı bir lezzet veriyor.
Her türlü baharat var. Aslında biz kendimiz de böyle bir değirmene karıştırarak da yapabiliriz bu baharatı.
Hazırlanabilir. Tabii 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 tabii. Tabii yapılabilir. Tane alınarak.
Deniz tuzu da var.
Hı hı, evet Derya.
Süper. Bu biraz daha şimdi un alacak mı?
Evet, ben biraz daha şimdi arkadan un alıp ilave edeceğim.
Süpersin. Hazır mıyız arkadaşlar?
Top haline getireceğim.
Ben geliyorum oraya doğru.
Biraz daha hamurumuz dinlenmiş olacak.
Evet. Şimdi sen yaparken ben ufacık bir şey göstereceğim. Bir Amerikan servis başlamıştık. Sibel, bu bir ütü de olacak. E, hafif biraz ütüleyeceğiz. Ya ördük ördük anca bitti. Bunun yününü soranlar var. Tül e, bize e, sevgili Neslicim vermişti bu e, sponsorumuz olan firmada. Neslicim, oranın sahibi bize hediye etmişti bu yünü. Aa, onun için onların adını yazabilirim. E, bu yünü soruyorlar, dükkana telefon ediyorlar şu tül. Şimdi bunu bir de ütüleyeceğiz ve üstünde, üstünde iki tane mum var. Sevgilisiz birine gidiyor bu akşam, yalnız yemek yiyecek olan ve kendisine değer veren, e, sevgisini sofraya katan birine gidecek. Bunu da e, bitirdik. Bir tek ütüsünü yapacağız şimdi. E, Ece, ya bugün olmazsa yarın yiyecekler. Ne yapalım? Heh? Yani yetiştirebilirsek, bir, yakın bir yerse hemen e, veririz, gider bu. Süper güzel oldu. Evet, şimdi bu da Ali'nin hediyesi, Sevgililer Günü hediyesi. Çok teşekkür ediyorum. Ay çok güzel olmuş bu, çok teşekkürler. Anlatalım.
Evet Derya, hamurumuz hazır oldu.
Şimdi hamurun çok güzel oldu.
Kulak memesi kıvamında. Tabii beklesi biraz daha daha güzel olacak. Toplar aldık, bezeler aldık. Şöyle hafif açıyorum. Bir kat sucuğumuzu koyuyoruz. Bir kat kaşar peynirimizi. Tekrar bir kat sucuğumuzu koyup kapatıyoruz.
Evet. Ee, içlerine konuyor şeyler.
Bunu bu şekilde, evet evet. Bunu bu şekilde bitirdikten sonra yumurta sarısı ve e, bu bah- karışık baharatımızı üzerinden geçireceğiz.
Hmm.
İsterseniz ben bu esnada keki de göstereyim size.
Keki de gösterelim. Evet.
Kek için önce şöyle bir hazırladığımız karışımı labne, e, marmelat, evet.
Ay şimdi salça gibi duruyor. Aslında kızılcık e, marmelatı var.
Ha isterlerse sırf reçel de kullanabilirler. Yani illa labneli, tereyağlı yapmak zorunda değiller.
Bu marmelatın içinde yani vişne reçelinizi de çekip yapabilirsiniz.
Hı hı hı.
Çileği çekersiniz. Ee, hafif.
Hani sırf labnesiz, tereyağsız reçel olarak da yapabilirler.
Evet.
Onları da koyun. Ben böyle kalıpla kestim. Şöyle daha sıcak olduğu için tabii bizimkiler parçalanıyor. Tekrar içerisini dolduruyoruz.
Hmm.
Kalbimizin içine tekrardan dolduracağız.
Yalnız kekin çok güzel oldu.
Evet. Fazlasıyla kabarıyor. Yani e, cupcake'e aslında normalde dörtte üçüne konur hamur. Buna yarıya koymak yeterli geliyor.
Yet, yarıya koyun ki hani çok yükselmesin e, diyorsunuz.
Evet evet çok kabarıyor. Evet evet. Evet evet. Bu biraz bizimki fazla kabardı. Bu kadar.
Süper güzel. Her şey e, tam kararında, yerinde. Ay ne çörekler. Hocam gelin öyle kalmayın lütfen.
Biraz daha pişecek Derya Hanım ama biz yine de gösterelim diye çıkardık. Bir on dakika yani pişecek, kızaracak.
Nasıl kabarmak bu böyle? Ee, sevgililer günü e, kurabiyelerimiz de oldu.
<laughs> Biraz daha.
Enfes. E, efendim bugün katıldığınız için, bizimle olduğunuz için e, çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin ve ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimizin her zaman sevgisi bol olsun. Sevgi verin, sevgi alın. Bu e, nefes almak gibi güzel bir şey. E, hepimize lazım. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın. İyi bir hafta sonu diliyoruz efendim. Saygılar.